Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte e, Lac yani Los Angeles bir şeydi, kar mı kar bir şey işte yani. Ondan işte, evet evet. Yani kısaca Lac oyunun ismi. Şimdi oyunda e, her kaza yaptığımızda arabamız büyüyor. Yani şu an şuradaki aracı kullanmayacağım. Bir saniye. Ben size tuşları söylerim. Merak edenler yoruma yazsın. Şimdi öncelikle ilk aracımızı çağırmak için en küçük. Şöyle, şöyle, şöyle. J T M bu arada motorun ismi. Hemen arkanızda oluyor. Abi şimdi ben motora bineceğim. Dur kaskı taksın. Hadi bakayım. Kaza yaparsam eğer ee, evet değişiyor. Hadi bakayım. <laughs> Anasını satayım. Çok hızlı. Ay ne diyor? Şöyle tak diye ananı. Lan at ananı satayım, ben geberdim. Denizde canınız gidiyor. Bu arada direkt G T A beş gibi. Girişte de G T A beşe benziyor. Evet. Geberdim. Şimdi telefonumuzu alıyoruz. Bu arada hiç boyuna bakmadım arabaların. Supra çağıracağım, Supra. Ya da bir saniye. Burayı da bir bakalım. Aha, bizim Tofaş geldi. Benziyor. Güzel güzel. Olur olur, yeriz yeriz. Motor kaskını at bir ya. Allah'ını seviyorsun. Motorda değiliz. Bekleyin. Tak diye atacak. Hadi at artık şu yana. Ananı satayım. Zıpladım yanlış. Neyse. Çok abarttık. Dur lan, G T A'daki gibi G T A mantığı var mı? Yok. Ayıp etmiş. Şu kaskı çıkarsaymış daha az ayıp ederdi ya. Ananı satayım. Bir daha zıplamam ben. Bin kardeşim.
Hadi bakayım. Niye bu kadar kayıyor? Şimdi amacımız sadece kaza yapmak yani. Amacımız yok. İzle izle. Ananı avradını. Hiç keskin dönüşte yok ki. Azıcık keskin. Açık. Bir de araç kaysa. Of. Şş, kimse görmeden. Ananı satayım. Bir tane daha oldu. İzle. Bu arada final boss burada arkadaşlar. Yani şu mavi bölge var ya. Orası final boss. Hadi bakayım. Ananı satayım. Geri zekalı kadın. Abi ama bura nere? Sol, evet sol. Sol evet. Sol taraf gitti. Tek far çalışıyor yani şu an. Oha, şey ne diyor oğlum? Şöyle mekanik. Mekanik arayacağız bir saniye. Kendim yanlışlıkla telefonu kapattım. Eh. Already ne kardeşim ya? Mekanik. King. Evet. Bu araç test etme ya. Olsun. Hay senin ben. King'im nerede benim? Anasını satayım. Lan ben mi görmedim şu King'i? Hemen. Orospu çocuğu. Söyleyeceğim. Of. Abo. Güzel. Hadi bakayım. Çok güzel. Ne? Hı. Hadi bakayım bas gaza. Abi uçacağız. Abi. Ananı satayım. Lan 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 Enes Batur kaza. Lan ben niye atladım ya? Götüm kapıya değdi. Dur vurduk mu? Bakayım en iyisi. Aa şansa bak. King'i vuramadık King'i. Aga be.
Hadi bakayım. Her araç drift mi var ya böyle? Ananı satayım, yanlışlıkla drift atacağım diye. Yaptığım işe bak. Lan sen ne alaka burada? Az önce izlediğim şey önüme çıktı. Hadi bakayım. İşten sürekli. Of. Ananı. Asiktir. Benim mallığım, kabul ediyorum bunu. Benim mallığım, bunu kabul ediyorum. Bu arada araba patlayabilir. Yani şey. Patlama mantığı var oyunda. Keskin nasıl? Ya da A K M. Şöyle az sekiz. Bu arada şey sıkmak için nişana basacaksınız. Ay görüyor musunuz? Ananı ananı satayım. Korktum. Abi. Daha patlamadı bu arada, haberiniz olsun. <laughs> Sıkınca patlıyor benim karşıma. Of. Neyse. Alo, telefon mu? Ee, ben Elisan'ı istiyorum. Teşekkürler. Abi Elisan'ıma sakın vurma. Vurma. Ah. Senin ben kurum. Ne korna çalıyorsun? Burada araç değiştiriyoruz. Neyse arkadaşlar. Böyle bir aracımız var. Yani senin de ışığını. Of çok güzel lan. Ananı satayım, yanlışlıkla çıktım ya. Işığı açacağım diye. Bin şu araca, herkesin midesi bulandı. Hoppa. Çok yukarıya bakıyoruz ya. Bunu ben ayarlayamıyorum. O kornayı bir daha vurur basarsan. Ananı satayım. Nereye kaçıyorum? Ne koydum nereye?
Amına koydum seni. Uzak durun lan. Neyse arkadaşlar devam ki. Şöyle aracımız var işte. Şöyle. Böyle. Hop neye bana geliyorsun lan? Hadi bakayım. Hop kaza af ya. Final boss burada arkadaşlar. Tüm araçları denemeyeceğiz de. Olamaz yanlışlıkla. Eziyorum ya. Çok yanlışlıkla. İstemiyorum. Yavaşça. Şöyle final boss'una gidelim. Bu son aracımız olsun. Ve bu kazadan sonra final boss'una gidiyoruz. Ve pat. Hasar da veremedik. Neyse. İn şu araçtan. Ben veririm. Evet arkadaşlar en son kazadan sonra şöyle tamponun açığı çıkmış, açığı. Bir de bir farımız patlamış. Yağmur da yağıyor. Evet final boss. Ha. Şaka şaka güldü. Ananı satayım düşüyordum. Harbi düşüyordum, ayağım kaydı. Aa. Ayağım kayıyor. Ayağa kalk. Bizimki felç oldu. Ya zıplayacağım diye geberttim adamı ya. Huy. Evet helikopter helikopter. Ve tak. Oh. Popo sürttük. Aba çok yüksek. Sürmeyi de bilmiyorum ki. Oo, bu bile hatırlattı bana. Ananı satayım. Hayır. Oh, bunu yaşayamayız. Yaşayamayız. Ananı satayım. Abi mayday mayday. Basın gaza.
Hop böyle oynasam. Ha bak kırmızı yenebiliyormuş lan. Ne kadar da güzel. Aşağı doğru bakarsan. Ben bu çatıya Allah'a emanet. Ananı satayım, o çatı değil. Durduracaktım ya. Abi tak diye. Şu ışık var ya. Yok ya abi. Roket atarım olsa sana roket atarla sıkacaktım. Seni Kur'an'ı da seni de ben var ya. Abi bir şey diyeceğim biz. Bak bu taş, araç makas, bu da kağıt. Taş kağıt makas. Abi ben bununla bunu kıramıyorum. Dur lan. Öyle mi? Yok bak. Bu taş olursa bunu yiyebiliyor. O yüzden bu kağıt. Ben taş. Ara, arabalar makas. Herhalde az önce de öyle dedim. Hadi bakayım. Çok sıkıcı, o yüzden motor süreceğim dostum. Ey, para. Ya da araçların önüne böyle atlayarak gebermek. Neyse şöyle içten. Bir zamanlar R P gelir be reis. R P'lik oyun. Alo. Bana bir şey tamam gönder abimiz. Abi akşam saat dört. Akşam saat dört. Telefonu kapatıp bineyim. Bak mesela R P. Abi arka koltuğa oturdum ya. Abi arka koltuğa oturduk ya. Abi arka koltuğu bırak, sen ön koltuksun. Allah'ını seviyorsan ya. Hadi bakayım. Ah. Kim yazdı bana ya? Kimse. Yani mesela böyle R P'ler gelebilir. Sonra böyle gaz basarım gaza. Hop ön kaldırış. Hadi bakayım. Sonra izle izle. Ha boş ba boş sıçoş. Düzelt hoş. Hadi bakayım. Ben bu motora alıştım ya. Ananı satayım. Woo! Ananı avradı. Hassiktir. Aa yaşıyorum lan. Artık yaşamıyorum. Abi bak kafam denizde diye hemen geberiyorum ya.
Abi bir sabah olsa var ya bir sevineceğim. Lan! Bir dilek hakkı boşa gitti ya. Para para para. Para da para para. Bunu mu diyecek yani? Ah mekanik ah. Ya dostum benim niye her zaman şeyimi unutuyorsunuz ya? Dostum bunlar da her zaman mel. Bak R P yapabiliyorum ben. Ananı satayım ya. Hadi bakayım ha. Ön kaldırmayı öğrenmek isteyenler yoruma sorsun yani. Ben her zaman yoruma bakarım. Hele bir yorum alsam ananı satayım. Her zaman bakarım. Ah dostum ne kadar da kötü bir gün. Ben şunu artık. Evet arkadaşlar bugün boş boş. İzleyin. Hoppala. Ananı. Aa! Aha geberdim. Net. Abo, abo, abo. Aa merhaba. Bu araba mı yoksa motor mu? Size bu arabayı da göstereyim ya. Aa ben size Supra'yı gösterecektim. Her araç bu arada drift atıyor neredeyse. Bak reis ya. El freni çekmiyorum ya. Şu el freni bu arada. Yani şöyle balata mı onun gibi bir şey el freni. Oyunda. Onu oynama. Pat. Evet şimdi karşıdaki araca doğru son gaz. Baboş baboş gir hoş. Lan araçtan nasıl uçtum ben amına? Hihihiha. Nasıl düzeliyorsun sen? Ha? Aa, aa, aa hocam, hocam, hocam. Onu Lan! Kurtuldum. Aracın da canı birmiş ha. Neyse dostum bana su Supra'mı verin, Supra'mı. Hiç Supra gördüğü gösterdiğimi hatırlamıyorum. Evet Supra. İn şuradan artık. Para para para. Para para para.
Onu Volkswagen'in en son kullandığı için bir şeyler olmadı. Evet, Supra'mız böyle dostum. İşten kullanmak istiyorum. Bu arada içerideyken kamerayı alt üst yapamıyoruz. Yani yukarıya aşağı yapamıyoruz. Anasını satayım. Gaz almıyor. Gaz almıyor. Bir Supra. Senin Supra'nı da senin de ne oldu lan? Arka lastik niye böyle abi? Ya mis gibi gidiyorduk. Aa, demire vurur. Ve bayılmak ben. Dur, hazır mısınız? Ya abi çok iyi gidiyordum ya. Ne olmuş olabilir ki gerçi? Dur. Ne olmuş olabilir ki? Ananı satayım. Aa.